Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D, İsrail'e uçak gemisi gönderdi. İsrail ve Filistin arasındaki çatışmalar devam ederken A B D, İsrail'e destek amacıyla bölgeye uçak gemisi görev grubunu gönderiyor. A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin yaptığı açıklamada A B D Başkanı Joe Biden'la yapılan görüşmelerin ardından Hamas'ın İsrail'e yönelik saldırılarına yanıt olarak Savunma Bakanlığı'nın bölgedeki duruşunu güçlendirmek için birkaç adım attığını duyurdu. Austin, U S S Gerald Ford uçak gemisiyle beraberindeki görev grubunun destek amacıyla İsrail'e gönderildiğini duyurarak A B D Hava Kuvvetleri'ne ait F otuz beş, F on beş, F on altı ve A on savaş uçağı filolarının bölgede güçlendirilmesi yönünde de adımlar atıldığını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin İsrail Savunma Kuvvetleri'ne mühimmat da dahil olmak üzere ek ekipman ve kaynakları hızla sağlayacağını ifade eden Austin, ilk güvenlik yardımı bugün hareket etmeye başlayacak ve önümüzdeki günlerde ulaşacak dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.